Merhabalar, adım Ege Türkyılmaz. İstanbul Teknik Üniversitesi Uzay Mühendisliği bölümünden mezunum. Şu anda da aynı fakültede Uçak ve Uzay Bilimleri alanında yüksek lisans eğitimime devam ediyorum. Novart Savunma ve Uzay Teknolojilerinin 3 kurucu ortağından birisiyim. İki ortağımla ilk olarak 2015 yılında tanıştık ve onlarla bizim fakültemizde gene İTÜ'nün Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesindeki bir proje takımında beraber çalışmaya başladık. O günden beri de beraber çalışıyoruz. Birlikte çok farklı projeler yaptık. Bunlardan tabii ki en temel olanları yaptığımız roket mühendisliği projeleriydi. 2016 ve 2017 yıllarında Amerika'da düzenlenen Uluslararası Roket Mühendisliği Yarışması'na katıldık ve burada güzel başarılar aldık. Bu çalışmalar esnasında 2018'e ilerlediğimiz zaman kendi yaptığımız yerli hibrit roket motorunu ateşledik. Bu esnada T3 Vakfı ile tanıştık ve TEKNOFEST diye bir organizasyon olacağını da yavaş yavaş haberdar oluyorduk. Ortaklarım o esnada T3 Vakfı'nın bursiyeriydi. Daha sonrasında ben ve ekibimdeki diğer arkadaşlarım hep beraber T3 Vakfı'nın eski bursiyerleri olduk. 2018 yılında geliştirdiğimiz roket motorunu denemek istiyorduk ve Amerika'daki yarışmada ilk atışımızı yapacaktık. Sağ olsunlar Roketsan ve T3 Vakfı'nın çok büyük destekleriyle Türkiye'de bir model roketi ateşleme imkanı bulduk biz. 1850 metre irtifaya Türkiye'de ilk defa bir hibrit roket motoruyla çıktık. Bunun için TEKNOFEST ve burada T3 Vakfı'nın ve Roketsan'ın payı bizim için çok büyük oldu. Radarla takip ettiler, kızılötesi kameradan görüntü aldılar ve sistemimizi tam olarak test edebilmiş olduk. Uçuş başarılı bir şekilde gerçekleşti ve tam kurtarma yaptık. Tam görev sonrasında da roket motorunu ve aynı motoru ve gövdeyi bir ay sonra Amerika'daki yarışmada tekrar uçurduk. 2018 yılındaki bu başarımızdan sonra Teknofest'in olacağı haberini almıştık. Burada Teknofest'te bir roket yarışması da olması gerekliliğini düşündük ve bunu Teknofest'in, daha doğrusu T3 Vakfı TEKNOFEST heyetine sunduk. Ve onların da bu durum çok hoşuna gitti ve sonra bir anda başlarda olması düşünülmeyen roket yarışması Teknofest'in sembolü haline geldi. Bu noktada 2018 ve 2019 yıllarında gönüllü olarak Teknofest'e biz destek olduk. Bu aşamada okulumuz hala devam ediyordu ve roket motorları ile ilgili projelerimizde de tam hızla devam ediyorduk. 2020 yılına geldiğimiz zaman açıkçası Teknofest'in bize çok büyük katkısı oldu. Çünkü Teknofest'te boy gösterebilmek bizim için güzel bir iş koluydu ve 2020 yılının Ocak ayında biz TÜBİTAK 1512 desteğiyle şirketimizi kurduk. Savunma uzay teknolojileri alanında çalışmaya başladık. 2020 ve 2021 yıllarında da Teknofest'e destek verdik. Önceden yaptığımız gönüllü destek artık daha profesyonel bir hale gelmişti ve bu profesyonellik bize hem daha sağlıklı bir süreç sundu. Aynı zamanda Teknofest'in bazı ihtiyaçlarını biz karşılamaya başladık. Bir nevi Teknofest'in dolaylı olarak da Roketsan'ın alt yüklenicisi olduk. Geçtiğimiz yıllarda atış alanının kurulmasında destek olduk ve fırlatma rampalarını dizayn edip ürettirip Kurulumunu yaptık. Aynı zamanda yeni bir kategori açıldı. Bu sene de olacak. Zorlu görev kategorisi. Bu kategorideki riskleri minimize edebilmek için bir uçuş bilgisayarı tasarladık ve bunun da üretimine kadar destek olup aynı zamanda kullanımını da yarışmacı arkadaşlarımıza sunduk. Bu uçuş bilgisayarı roketin içindeki ikinci motorun ateşlenmesi için şartların uygun olup olmadığını denetliyor ve bu şekilde zaten tehlikeli bir hobi, uğraş aslında model roketçilik. Bu sayede etraftaki izleyicilerin, yarışmacıların veya sistemlerin güvenliğinden emin olmuş oluyoruz. 2020 yılında dediğim gibi şirket kurulduktan sonra ilk başta kurulduğumuz TÜBİTAK desteği için biz bir yazılım projesi yapmaya başladık. Bu aslında bizim kendi kullandığımız yazılımları bir nevi commercialize, yani ticaretleştirme amacımızda. Zaten biliyorduk, hem Teknofest'ten biliyoruz hem arkadaşlarımızdan biliyoruz. Dünyada kullanılan birçok roket tasarım ve simülasyon programı var. Ancak bunların hem kullanıcı dostu arayüzleri yok hem de doğruluklarında bazı hatalar biz fark ettik. Daha sonrasında kendi yaptığımız kodları, kendi yaptığımız hesaplama programlarını birleştirip yerli bir tasarım ve simülasyon programı yaptık roketçilik için. Piyasadaki programların yapabildikleri farklı yetenekler var. Bunların hepsini bir programda topladık. Eksik olanlarını ekledik. Şu anda dünya üzerindeki herhangi bir konuma roketinizi yerleştirip içine motorunuzu isterseniz database'den, yani hazır motorlardan seçip, isterseniz kendiniz anlık bir karışım hazırlayarak onun performansını entegre edip bunun bütün uçuş performansını görebiliyorsunuz. Anlık olarak roketin uçuşunu görsel olarak size izletip nereye düşeceğini paraşütlü ve paraşütsüz nerelerde düşme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Maksimum hız, quaternionlar vesaire gibi birçok istatistiği size sunuyor. Aynı zamanda da yaptığımız gerçek atış testleriyle bunu doğrulamalarını yaptık. Yaklaşık 30'dan fazla uçuş datası kullandık. En yakın muadilinden de farklı farklı alanlarda %5 ila 10'a kadar daha fazla doğruluk bize sağladı. Bunun dışında KOSGEB'den ileri girişimcilik ve Ar-Ge inovasyon destekleri almıştık. Bu kapsamda da hibrit roket motoru geliştirmeye devam ediyoruz. Zaten şirketimizin asıl kurulma amacı bir hibrit roket motoru geliştirmek. Maliyet etkin sistemler kullanmak bu sektördeki en önemli olay. Bu yüzden biz de bu sektördeki roket fırlatma hizmeti verebilecek olan firmalara sadece roket motorunu satmak istiyoruz. Bu noktada da gene ucuz, aynı zamanda da güvenilir, environmental açıdan doğa dostu bir sistem kurmaya çalıştık. Daha önce aslında üniversitede yaptığımız projenin aynısıydı bu. Sadece birazcık daha geliştirip işin teori ve pratiğini birbirine yaklaştırarak günün sonunda müşteriye kendi ihtiyacına doğru, kendi ihtiyacına yönelik hızlı ve güven veren bir roket motoru geliştirmeyi amaçladık. Bu bağlamda çalışmalarımız devam ediyor hala. Ateşlemelerimize yakında başlayacağız. Katı yakıt ve hibrit roket motoru bu arada iki fazlı yakıtların kullanıldığı roket motorlarına deniyor. Bunlardan yakıt bizde katı, ateşleyici de akışkan fazında. Şu anda katı yakıtın ve akışkanın ayrı ayrı gerekli mühendisliklerini, Ar-Ge süreçlerini tamamladık. İstediğimiz yakıtı elde ettik. Aynı zamanda akış analizlerimizi ve testlerimizi de yapmaya başladık. Yakında sıcak akış, yani ateşleme testimizi de yapacağız. Buradaki nihai amaç dediğim gibi işin teori ve pratiğini birbirine olabildiğince yaklaştırmak. Eğer bunu bu şekilde yapabilirsek bir ihtiyacı olduğu noktada bir firmanın ona roket motorunu en hızlı, en az test ve dolayısıyla en az maliyetli biz teslim edebileceğiz. Bu şekilde dünyadaki sayısız fırlatma hizmeti vermeyi amaçlayan startuplara roket motorlarını sunmayı düşünüyoruz. Çünkü roket motoru geliştirmek bu işin en maliyetli kısmı ve diğer elektronik yörünge hesapları vesaire de işin içine girdiği zaman firmalar tam olarak hedeflerine sıkı sıkıya bağlı kalamıyorlar. Hedeflerinden sapmak zorunda kalabiliyorlar. Bu şekilde işin en maliyetli kısmını tek bir alt sistemle, tek bir altyapıyı kurarak piyasaya sunmak istiyoruz. Bu şekilde de dünyada hatırı sayılır Bir roket motoru üreten firma olarak endüstriye yön vermeye amaçlıyoruz. Şu ana kadar TürkSat, TÜBİTAK SAGE ve Roketsan'la çalışmalarımız oldu. Bizim her zaman en büyük müşterimiz, en büyük çalıştığımız firma da Roketsan oldu. Roketsan'a hem TEKNOFEST için hem de farklı konular için danışmanlık ve hizmet desteği daha sık veriyoruz. Aynı zamanda da gene TEKNOFEST için verdiğimiz ürünlerle de ilk defa ürün satmış olduk Teknofest'te Roketsan aracılığıyla. Teknofest'in 2018 yılından beri inanılmaz hızlı büyüyüşü beni hem şaşırtıyor hem de gerçekten çok etkiliyor. İlk başta bunun güzel bir şey olacağını tabii ki hepimiz farkındaydık ama bu denli büyük yerlere geleceğini, bizim gibi bize benzer daha iyi veya daha henüz başlangıçta olan startuplara, yeni şirketlere oluşum için ön ayak olabileceğini açıkçası bu kadar düşünmüyordum. Teknofest'in gerçekten ülkemiz için değil, dünya için, dünyanın teknolojisine güzel şeyler katabileceğini düşünüyorum. Umarım aynı şekilde büyümeye devam eder ve aynı şekilde genç arkadaşlarımıza, dünyanın farklı yerlerinden gelen arkadaşlarımıza teşvik eder ve piyasayı büyük şirketlerden ziyade daha küçük, daha enerjik, daha kompakt ekiplerle teknoloji hızlandıran bir hale sokabilir. Genel olarak TEKNOFEST Komitesi'ne ve Teknofest'i ülkemize kazandıran T3 Vakfı'na bütün destekleri için çok teşekkür ederiz.
Teknofest, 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 Teknofest.